Tak tak, daha doğrusu hello little, little Yasmin. Neredeyse şaşkınlıktan düşecek olan kız aniden döndü ve Zane'e baktı. Siz, ben kapıyı çalıp sizi rahatsız etmezdim. Ama görünüşe göre bir konser vermeye karar vermişsiniz. Repertuar daha iyi olabilirdi ama genel olarak fena değil. Sanki onu inceliyormuş ya da onunla oynamak istiyormuş gibi garip bir şekilde ona baktı. Duygularını kendini ortaya çıkarmak için. Her nasılsa bundan giderek daha fazla hoşlanmaya başlamıştı. Neden bana bakıyor? Ben neden ona bakıyorum? Bu saçmalık da ne? Arkamı dönmeliyim. Yoksa başka bir şey düşünecek. Özür dilerim, aptallık ettim. Kapıyı açık bırakmamalıydım. Bir sorun mu var? Habersiz geldiniz. Sizi yabancı bir şehirde bu şekilde bırakamazdım. Ama sizi takip etmeye de niyetim yok. Lucrezia'dan nasıl olduğunuzu, iyi olup olmadığınızı bana bildirmesini istedim. Neden bana doğrudan yazmadınız? Yazdım ama mesajları her zaman fark etmediğinizden şüpheleniyorum. Telefonunu eline aldı ve birkaç mesajla karşılaşınca şaşırdı. Gerçekten de öyle. Üzgünüm. Operatörden gelen sinir bozucu mesajlarla karışmışlar. Size sınırsız yerel bir sim kart aldığımıza sevindim. Evet, yoksa kendi başıma ödeyemeyeceğim faturalar içinde boğulacaktım. Zane gülümsedi. Bir yere mi gidiyorsunuz? Evet, butiğe. Gardırobumu biraz yenilemem gerekiyor. Bu şehirde kaybolmanın başka yolu yok. Kıyafetlerimin çoğu fazla faslı. Harika, size eşlik etmemin bir sakıncası var mı? Sizi çalıştığım bir markanın butiğine davet etmek istiyorum. Teşekkür ederim. Elbette sakıncası yok. Yolculuk kısa ve hatta kendi çapında keyifliydi. Yasmin ve Zane yoldan sakince kon- yolda sakince konuştular. Tartışmaya bile girmeden haberleri paylaştılar. İçeri girdiklerinde mağaza çalışanları ve saygın bir yönetici hemen Zane'in etrafında dolaştılar. Bu kadar hoş karşılandığımı hissettirdiğiniz için teşekkür ederim. Gördüğünüz gibi bugün yanımda çok hoş bir hanımefendi var. Ve onun da aynı derecede çekici kıyafetlere ihtiyacı var. Miktar bizi ilgilendirmiyor. Biz mi? Diğerlerini utandırmamak için Zane'e Arapça hitap etmeye karar verdi. Zane, utanıyorum. Bunu kendim yapabilirim. Ödeyecekseniz beni utandırırsınız. Bu yüzden lütfen beni incitmeyin. Bunu o kadar emin bir şekilde söyledi ki Yasmin tartışmaya cesaret edemedi. Neyse, borcumu ödeyeceğim. Böyle olmasına izin vermeyeceğim. Ondan karşılıksız hiçbir şey istemiyorum. Danışmanlar hemen etrafta koşuşturmaya ve her türlü kıyafeti önermeye başladılar. Rengarenk kumaşlar ve stillerden oluşan kaleidoskop biraz başını döndürdü. Ancak bir süre sonra Yasmin seçimini yaptı.
Zane ona dikkatle baktı ve ihtiyatlı bir şekilde gülümsedi. Fena değil. Modern trendleri sevdiğinizi görüyorum. Butiğinizdeki kıyafetlere bakılırsa siz de. Ne ile kombinleneceğine, nasıl giyileceğine bağlı. Örneğin Carolina gibi. Sizce böyle bir elbise benim için uygun olur mu? Beni utandırmaya mı çalışıyorsunuz? Aniden gözlerinde karanlık ışıkların parladığını hissetti. Bu ona kasvetli bir çekicilik katıyordu. Hiç de değil, sadece merak ediyorum. Madem bu kadar merak ediyorsunuz. Kıyafetlere yaklaştı ve askıdan parlak bir elbise çıkardı. Bu size uygun olacak. Alın. Ama ben... Tartışmayın. Yine bu sakin ve ölçülü ton direnme şansı bırakmıyor. Zane'den özel bir kıyafet aldın. Zane'in telefonu aniden çaldı ve adam biraz uzaklaştı. Ancak Yasmin onun İtalyanca konuştuğunu duymayı başardı. Bu dili bildiğini hiç düşünmemiştim. Gerçi onun hakkında ne biliyorum ki? Onu sorgulama vakti geldi. Konuşmasını bitiren Zane tekrar ona yaklaştı. Yakında bir iş görüşmem var. Eğer ihtiyacınız olan her şeyi seçtiyseniz toparlanmayı öneririm. Seçtim ama hala rahatsızım Zane. Gözlerini yuvarladı. Butikten çıktıklarında Yasmin adamı soru yağmuruna tutmaya hazırdı. Ama önce teşekkür etti. Zane, tekrar teşekkür ederim. Sürprizler konusunda yeteneklisiniz anlaşılan. Kimin nerede ve nasıl sessiz kalacağını söyleyip dırdır etmediğiniz sürece. Ah Yasmin, beni şaşırtıyorsunuz. Her seferinde bir sonraki şakanızla beni kalbimden vuruyorsunuz. İnanın bana, sessizlikle ilgili bu tür cümleleri sadece kadınlara değil, aynı zamanda erkeklere de atıyorum. Kendime bile. İfadelere dikkat edin. Özellikle de kalp hakkında tehlikeli olabilirler. Kendi sözlerimden korkacak yaşı geçtim. Özellikle şakayla söylenenler. Şaka mı? Pekala, tamam. Nedense sanki adam onu alt etmiş, tuzağa düşürmüş gibi sinirlenmişti. Zane'in tuzağına mı düştüm? Ama beğendiğinize sevindim. Seçtiğiniz kıyafetler size çok yakışmış. Teşekkür ederim. Sizin de zevkiniz iyiymiş. Sanırım bugün için nezaket alışverişi bitti mi? Sanırım öyle ama bir ara tekrarlayabiliriz. Zane seninle tartışmaya bayılıyor. Bu Zane'i gülümsetti. Size eşlik edeceğim. Nere- nereye ihtiyacınız var? Düşüncelerini topladıktan sonra ona bir iş bulmak istediğini söyledi.